Kaynana Terörü'nün yeni bölümünden herkese merhabalar. Evet, en sonunda Naciye teyzem istediği gelin oğlunu aldı. Bir güzel de düğün yaptı. Şimdi düğünün ertesi günündeyiz. Ee, evimizi toz tavşanları götürüyor. <laughs> Gelinimiz şöyle bir duş almaya giderken hemen Ali de gelsin şöyle bir evi şey yapsın, süpürsün. Naciye teyzem görse oğlunun süpürge yaptığını yıkar ortalığı. Bu nasıl gelin falan diye. Ya da bilmem yıkmaya da bilir. Çok emin değilim açıkçası. Gö- yani kendisi isteyerek aldı neticede, değil mi Gülcan'ı? Neyse. Ee, şimdi şöyle birazcık <laughs> evde temizlenmiş olsun. Evet, gelinimiz tertemiz oldu. Bir de bir sürü çamaşır çıktı. Onu da bir halletmemiz gerekiyor. Tatlım hadi bakalım sen şunları da bir makineye at. Bu bölümde birazcık e, şeyden yani bu tarafta yani Ali'nin tarafında neler oluyor birazcık baktıktan sonra bayağıdır Feride'yi görmüyoruz. Bir de Feride'nin hayatına bakalım. Feride ne yapıyor? Azıcık da e, bir onu izleriz. Evet, Ali de duşunu aldı. Buraya yine yıldırım düşmüş. Sanki yıldırım düşmenin merkeziymiş gibi. Sürekli bu arıların üstüne <laughs> yıldırım düşüyor. Burada bile kirli çamaşır var. Git bunları da kirliye at sonra bütün işlerin bittikten sonra. Aa, zaten şey Gülcan toplamaya geldi. Şunları da ben atayım. Hadi böyle bir faydam dokunsun. Naciye teyzem de burada uyuyakalmış. Ve işte gelini geldi. Onun çamaşırlarını da toplayacak. E yani şimdi ilk günler. Ay yavrum sağ ol valla. Hiç demeden. Demeden hepsini topladın. Gerçekten çok hamarat bizim kız. Maşallah. Falan diye böyle hemen övünmeye başladı bile. Fakat yeni gelin bir Feride değil. Kahvaltıyı hazırlayayım da şöyle hep beraber yiyelim gibi bir kafada asla değil. Gitti kendisine kahvaltısını hazırladı ve yedi. Ondan sonra Naciye teyzem de bekliyor ki kahvaltı hazırlansın da hani hep beraber yiyelim falan diye. Ama yok. Burada öyle bir şey yok. Ne yapar? Naciye teyzemin huyu nedir? Gider hemen oğluna şikayet eder. Yavrum bir kahvaltı da hazırlamadı bu. Sen yedin mi bari? Sana hazırladı mı falan? Ondan sonra yok anne ben, ben de yemedim diyecek. Şimdi bak Ali gitti kendisine kahvaltı hazırlıyor.
Yeni gelinimiz de uyuyor. Ya Feride olsaydı şimdi ne yapardı? Anında bu evi basar. Gelini uyandırır ve şey derdi yani, bir kahvaltı hazırla kızım, böyle olur mu falan derdi. Yeni geline bunu yapmıyor. El üstünde tutuyor onu. Ama nereye kadar? Bak burada kirli şeyler bırakmış, bulaşıklar bırakmış. Bunları hiç görmedin mi ya? Neyse, gözünden kaçmıştır herhalde. Neyse şimdilik ben yıkayayım da dedi. Ondan sonra başka zaman gördüm de bunu söylerim. Böyle olmaz. Ne bir kahvaltı hazırladı. Burada bulaşıklar var. Onları da toplamamış. Evet. Şimdi birazcık uykusu gelmiş. Yatsın o da. <laughs> Yine bir posta çamaşır çıkarttı. Ali de burada kahvaltısını etti ve yine kendi bulaşığını kendisi yıkıyor. Yani bu gelin ya bu aileyi böyle bir dize getirecek ya da ayarlar bir kayacak. Hala o konuda çok bir şey değilim. Evet, Ali şimdi hayvanlarla biraz ilgilensin. Bu inek ne hale gelmiş böyle. Bok götürüyor resmen. Yeni ineğimizle Ali'nin arası hiç iyi değil. Ne zaman süt sağsa gidiyor sütü deviriyor. Bu arada tavuklarımız çok azalmış. Hemen birazcık tavuk alalım şuraya. Evet, bütün işler bittikten sonra şöyle çıkan her şeyi bir satalım. Ondan sonra yorulmuş geldi buraya birazcık şey izlemek için. Hani televizyon izliyor. Hem bir yandan da dinlensin falan diye. Böyle oturdu. Hı. Buradaki çamaşırları da bir yıkayalım. Bugünümüz tamamen çamaşır yıkamakla geçti. Ama yeni gelinimizin kurutma makinesi de var. Tabii öyle sadece çamaşır makinesinde kalmadı. Alırken kurutma makinesini de aldı. Ben dışarıya çamaşır sermeye falan uğraşamam ben dedi. Ondan da bir tane aldı yani. Şimdi burada hemencik yıkayacak. Üst katı da atacak, kurutacak falan böyle. Ee, şimdi böyle onun da işi yok. Oturdu, o da televizyon izliyor.
Jiva, Kalu.
Naciye teyzem durumdan yalnız çok şikayetçi.
Bonsa.
Şimdi hemen oğlunu çağırsın. Şöyle bir küçük gıybet aralarında şöyle.
Ah.
Yavrum bak karına söyle.
Finib Nitva.
Böyle ayrı gayrı kahvaltı
Barsik
Guma.
olmaz.
Ursoy Shabu.
Sabah kalkınca bir kahvaltı hazırlasın. Hepimiz hep birlikte oturup yiyelim yavrum.
Boy Shibara. Ababo Vibizu.
Orada ayrı kahvaltı, burada ayrı kahvaltı olmaz.
Yasine Pafarbal.
Tamam anne ben söylerim de yani şimdi daha yeni evliyiz.
Wissa. Rebanina. <laughs> Swafa.
Hani bak eski karım böyle değildi.
Shiloh Panive Bima.
Kriko.
Binfahab?
Şimdi hakkını yiyemem.
Shimabu.
Uh-huh.
Feride kahvaltıyı hazırlar çağırırdı.
Pina. Rafruz.
Hepimiz birer tabak yerdik.
Franj Bishoshi.
Ama daha yani evinize bile sokmuyor yavrum beni.
Laskanaya. Tenavip. And Flabi Sebral.
Hani tamam daha yeni alışıyor. Hem sen istedin bunu.
Illinois.
Senin istediğin kızı aldık.
Obero. Yadavelt.
Yani
Kisnoi.
Ah.
lütfen birazcık şey yap.
Kunya.
Hani alttan almaya çalış olur mu falan diyor şimdi Ali.
Ushar Flask. Unkim Angor.
Essenoi.
Slapshim.
Ay tabii tabii Gül, Gülcan'a hiç lafım yok.
Flarib Finoliba.
Gülcan çiçek gibi kız.
Nibara. Dubna Timfi. Watanini Choff.
Yani sadece işte böyle birkaç parça bir şey.
<laughs> Levitate Boris.
O da evimizin düzenini bilmediği için hani.
Nivara Watanini.
Tifa Bamel.
Karenzi.
Yoksa hiç bir şey diyemem yani.
<laughs>
Neyse bunlar böyle kendi aralarında yeni gelini de birazcık çekiştirsinler. Ondan sonra e, Gülcan'ın annesi ziyarete gelecek. Hemen onu karşılamaya gidiyor şimdi. Evet, Naciye teyzenin kankası e, ziyarete geliyor. İşte kızının evini falan görsün. Hani kurulu düzenini bir görsün. Neticede onların, onun da kızından başka kimsesi yoktu. O yüzden e, şimdi düğünden sonra bir ev ziyareti yapsın. Evet, böyle gözü yolda annesini <laughs> bekliyor da. Evet, çok özleşmişler.
Aww.
Hemen şöyle biraz sarılsınlar bakalım.
Cool.
Anneciğim çok özledim seni. Ay çok merak ediyorum. Sen hasta mısın? Senin ateşin mi var? Ne oldu?
Mila.
Gülcan, üşüttün mü yoksa?
Nor?
İyi bakamıyorlar mı sana burada falan desin. Ve birazcık da şimdi Feride'nin olduğu tarafa dönelim. Onlar böyle annesine falan otursun yeni gelin. Ee, şimdi burada ninesinden kalma bir ev vardı ve bu evi bir takım tadilatlar yaptırdı. Mesela mutfağı karşıya taşıdı. Ondan sonra çocuklara da oda yaptı. Eski mutfağın olduğu yerde çocuklara oda yaptık. Böyle burada çocuklarıyla mutlu mesut yaşıyor. Birkaç parça yeni eşya aldı. Yani çok fazla durumu iyi mi? Hayır değil. İşte e, arıcılık falan yapıyor. Ondan sonra tavuklarımızı tilki yemiş. Sadece bir tane <laughs> yumurta var içinde civciv olan. Belki o çıkar.
Ondan sonra şöyle bahçeye de birazcık, e, üzüm falan ekelim de birazcık da bahçecilik falan yapsın. İşte arıdan gelenler var. Hani oradan gelen para var. Biraz tavuklardan gelen falan. Bir de örgü örüyormuş. Böyle işte pazara çıkıyormuş, emek pazarına. Orada satış yapıyormuş falan. Bir şekilde böyle kendisini idare etmeye çalışıyor. Saçını falan da kestirdi. Böyle yeni bir imajı var artık Feride'nin. Bence bu saç da yakıştı Feride'ye. Zaten çok tatlı bir yüzü var. Ondan sonra oğlu Osmancan her konuda annesine yardımcı oluyor. Küçücük bir çocuk ama yine de sanki büyükmüş, yetişkinmiş gibi annesine yardımcı oluyor. Bahçe işlerinde olsun, işte hayvancılıkta olsun, kardeşinle ilgilenmek konusunda olsun. Oğlu Feride'nin en büyük destekçisi.
Crudes.
Aa, Osmancan teşekkür ederim.
Tanuba.
Yani beraber yaptık ve bütün işleri hemen bitirdik. Bu da burada uyuyakalmış. <laughs> Evet, yeni oğlumuz Oğuz bu da. Yani tam, e, boşanma sürecindeyken hamile kaldı ve o bebeği de dünyaya getirmeye karar verdi. Babası neredeyse bebeği hiç görmedi gibi bir şey. Bir doğduğu gün geldi, hayırsız. Şu anda bebek bir yaşını geçti. Neredeyse bir senedir babası buraya uğramıyor. Yani ne Osmancan'ı görmek için geliyor ne de, e, bu küçük olan Oğuz'u görmek için geliyor. Burada Feride onlarla tek başına uğraşıyor. Hem annelik hem babalık yapıyor.
Chumcha.
İşte bu, burası eskiden mutfaktı. Yani ninesi burada yaşıyorken burası mutfaktı. Burayı çocuk odası yaptık.
Lishna.
Diğer taraf zaten yatak odası. Bu şekilde birkaç parça böyle eşya falan almış kendisine.
Chumcha. Sini. Chumcha.
Şimdi şöyle Oğuz'un bir karnını doyuralım. Ondan sonra götürelim de beşiğine yatsın çocuk. <laughs> Yerde uyuyakalmış.
Yama.
Oo, tatlı çocuk. Bir de Oğuz o kadar güzel bir bebek ki. Yani böyle yeşil gözleri falan var.
Oh,
Çok tatlı bir suratı var. Yani tam aslında kız suratı var.
no, boo,
Hadi gel bakalım. Seni şöyle yatağına yatıralım. Bak abin de uyudu orada. Hadi gel bakalım, seni de beşiğine koyalım.
Uh-huh. Lefita.
Evet, şimdi onu da alıp bir beşiğine yatıralım. Ondan sonra da şöyle bir yemek falan yapsın. Hazır çocuklar uyuyorken şöyle akşamlık bir şeyler hazırlasın. Ay çocuğumun güzelliği. Böyle saçlar indirmiştim, e, bebekler için.
Naya Booya? Hmm.
Çok tatlı oldu.
Neden uyandın? Hadi uyu. <laughs> Çok tatlı ya. Şimdi biberonu da burada yıkasın. Ondan sonra da bir yemek falan hazırla. Oo, uykusu yokmuş ki bunun. Aa, ne oldu kız? Feride, hasta mı oldun? Ha, bir şey, bir doktora ihtiyacım var galiba. Hı? Bir şey olmaz ya, bir ağrı kesici falan alırsın. Toparlarsın sen. Bu ocağı yeni indirdim ama kullanabilecek miyim hiç bilmiyorum. Şimdi birazcık örgü falan örsün. Çünkü ördüklerimizi de satacağız. O yüzden şöyle birkaç parça bir şey örelim. Evet, bebek beresi örmekle başlayabiliriz. Yani henüz biraz acemi. <laughs> Bakalım ilk işi inşallah çok kötü çıkmaz. Evet, işte böyle çetiktir, şapkadır, beredir, böyle el işleri yapıyor Feride. Sonra da bunları internetten satıyormuş. Bazen emek pazarına gidiyormuş, oradan satıyormuş. <laughs> Yani bir örgü örürken de bu kadar zorlanmazsın herhalde. Olsun be, çözersin sen şimdi onu. Evi böyle çok tatlış olmamış mı? Yani çok mütevazi bir köy evi hani. Evet, şimdi Osmancan da geldi. Annesine birazcık sohbet etsinler.
Wanuba, Fatsoy, Sawa. Bazy, Wombo, Yanubo.
Şimdi bir proje ödevi varmış Osmancan'ın. Onu yapacakmış.
Wuza Epney, Boy Biba.
Ondan sonra anne de takıldığım yerlerde bana yardımcı olur musun falan.
Wayo Sunocha.
Bir de dedi herkesin de tableti var dedi.
Naboy Bunka. Wazu Zupo.
Benim hiç tabletim yok. Ondan sonra ben, ben de tablet istiyorum.
Shaka Markel Fergo.
İşte çok takmadı <laughs> gördüğünüz üzere <laughs> onu Feride. Gidelim ve ballarımızı toplayalım. Madem ki ballarımız çıkmış. on sekiz mailin geldi.
Şeymiş mesela, e, Feride burasını, ninesinin yine bir tarlası varmış. Orasını satmış. Bu evi birazcık böyle toparlamış. Baştan şehre gitmesini düşündüm. Yani çocuklarını da alıp şehre gidip orada çalışsın etsin falan ama yani böyle bir büyük şehirde çalışmaktan ziyade hani, e, köydeki evi toparlayıp burada yaşamasını daha uygun buldum. Ondan sonra şimdi arkadaşı geldi. Arkadaşı dedikoduya geldi. Çünkü Feride Ali ile çok uzun zamandır görüşmediği için Ali ile ilgili hiçbir haber vesaire almıyor, aramıyor, sormuyor zaten. Şimdi, e, bunun yakın arkadaşı varmış köyde. O gelmiş ve şimdi olanları ona anlatsın. Yani ilk defa Ali'nin evlendiğini ondan duyacak.
Mola.
Öyle Feride çok şey yapmıyormuş. Yani insanlarla çok da muhatap olmadığı için.
Wadisa.
Evet, şimdi onunla konuşsun bakalım.
<laughs> Shabini. Woonfik.
Lamina Galpa Watina.
Galnu.
Olanları duydun mu? Ali tekrardan evlenmiş.
Nulit.
Feride şey, e,
Pelka Bethike.
Shishay.
Naciye teyze ona bir tane kız bulmuş.
Uh-huh. Uh-huh.
Arkadaşının kızıymış.
Nertska Shararg.
Köye de yeni taşınmışlar aslında.
Ibo Auchinosa. Goribine Un Kim Lamina.
Evet.
Quar.
Yani Feride birazcık garip hissetti tabii.
Dimit Tomas. Uh, Unga Blashu.
Hani çocuklarınla da görüşmüyor.
Sakadem Khalifa.
Uh, Flizza.
Hiç e, aramıyor, sormuyor çocuklarını da.
Khalifa.
Abusharb.
Bir yandan da hayırsız yani bir baba Ali.
Rabarani Bayumi.
Ondan sonra ne zamandır görüşemiyorduk.
Nabu on a mop.
Hiç bana da gelmiyorsun.
Ebony Plurba.
Evden bir çıktığın yok falan. Gel birazcık havan değişsin falan desin arkadaşı şimdi ona.
Kinigame. Omove.
Camus Bantrip. Sheflet.
Yani ne diyebilirim ki Ali için?
Palafoy. Eh?
Mutlu olsunlar.
Bifala Narble.
Yani yeni geline de bol şans dilerim
Ooh.
Genie, Hanra.
çünkü o kayınvalideyle ne kadar <laughs> dayanacak bilmiyorum.
Rifa Naya Flu.
Neyse, yemek hazırlayacağım. Gitme bir yere de beraber yemek yiyelim.
Brainum.
Şimdi, e, Feride bir yandan yemek hazırlasın, bir yandan da sohbet falan etsinler. Aynen, çocuklar şimdi uyuyorlar da uyandıkları zaman bir şeyler yesinler. Ay ben gideyim tatlım, siz yiyin, e, çok işim var benim falan deyip arkadaşı da haberi verdi, bombayı patlattı, sonra da <laughs> gitti. Neyse, şimdi Feride yemeğini yapsın. Evet, çocukları da uyandıkları zaman yemek hazır olur. Hatta kendi karnı da çok acıkmış. İlk önce o yesin. Evde birkaç parça hala düzenlenecek şeyler var. Paramız da var ama, e, bunu çok yapmak istemiyorum. Bilmiyorum, belli olmaz. Belki bir ara ruh <laughs> halim değişir. Yani mesela şey olur, e, banyo bozulur. O zaman değiştirebiliriz gibi düşünüyorum. Hadi bakalım tatlım, sana afiyet olsun. Osmancan'ın tuvaleti gelmiş. Tuvaletimiz hala dışarıda. Dışarıdan giriliyor <laughs> tuvalete.
Banyoyu içeriye aldık da tuvaleti bir türlü içeriye alamadık. Ve Oğuz da uyanmış, altına yapmış. Birazcık şu bebişimizle ilgilenelim. Onun dışında e, Feride de artık bitik durumda. Birazcık şu bebişle de ilgilenelim. Ondan sonra ona oyuncaklarını verelim önüne. O oynasın. Abisi birazcık onunla ilgilenir. Feride de bu sırada birazcık kestirir. Yani Feride'nin hayatı bu evde bu şekilde gidiyor. Çocuklarıyla ilgileniyor. Yorgun olduğu zamanlarda yatıp artık dinlenebiliyor. Eski evde bu çok mümkün olmuyordu. Çünkü ne zaman gündüz yatsa kaynanası tepesine dikiliyordu. Ondan sonra burada Osmancan bayağı işte kardeşine göz kulak oluyor falan. Böyle durumu idare ediyorlar.
Ah.
Evet, tertemiz oldun. Mis gibi oldu mis. Gel bakalım bir de seni emzirelim, bir karnını doyuralım.
Tina.
Uykusunu zaten aldı. Ondan sonra altını da temizledik. Bir de karnını doyurduktan sonra bırakırız artık o oyuncaklarınla oynar.
Walbishmukul.
Evet, buradan sen devam et.
Yishla.
Emekle emekle buradan <laughs> devam edebiliriz.
Walbishmukul. Shabni Brivna Yabahorn. Mmm. Monzo.
Hadi bakalım. Sen de burada birazcık uyu şimdi Feride. Canım e, çocuk. <laughs> Hemen bak bulaşıklarını da yıkıyor. Yani Osmancan artık kendini kurtardı. Birazdan servisin gelecekmiş Osmancan. Seni e, bunu da dolaba koy da ondan sonra okula gidersin. Yani onu okula gönderdikten sonra da Feride'yi kaldırayım çünkü şey e, yani bebiş yalnız kalacak o yüzden. Yine mi altına yaptın? Ay şey kalmış burada. Ha. Ya Osmancan sen bir harikasın çocuğum. Kakalı bezler kalmıştı ve kokuyordu. Onu da aldı çocuğum. Okula gitmeden önce onu da bir attı ve okula gitti. Şimdi Oğuz'un ağlamasına Feride uyandı ve dedi ki hadi oğlum dedi gel birazcık dolaşalım. Senin de canın sıkıldı. Hep evdeyiz falan deyip böyle bir köy meydanına gitsinler. Ee, hem böyle bir dolaşmış bir hava almış olurlar. Böyle birazcık vitrinlere falan bakıyormuş.
Ondan sonra vitrinlere bakarken şimdi yeni gelini aslında tanımıyor Feride. Ondan sonra o da gelmiş böyle aynı vitrine bir bakıyorlarmış. Sonra kendi aralarında bir sohbete başlamışlar. Bak <laughs> e, bu yorumlarda gelmişti Gizem. Senin yorumun. Ve çok e, iyi bir fikirdi. Yeni gelin ve eski gelini tanıştırmak <laughs> köy meydanında. Şu anda bunu yapacağım. Yani e, bunlar bir tanışsınlar bakalım. E, aynı elbiseye bakmışlar falan. Aa çok güzel elbise, bak ben de yeşilini aldım falan. Çok yakıştı gibisinden böyle bir konuşsunlar. Ondan sonra ne kadar tatlı bir bebek. Yani maşallah gözleri falan ne güzel gibisinden böyle bebeğe birazcık Gülcan hani takılsın. Çünkü şimdi Ali de e, çocuklarını hiç görüşmediği için kimin çocuğu olduğunu bilmiyor. Yani eski karısını da tanımıyor çünkü köye yeni taşınmışlar falan. O yüzden böyle çarşıda birazcık sohbet falan etsinler. Ondan sonra bebeği sevmek istesin.
Zisamba.
Birazcık bebeği ona verelim.
Yumful.
Fobao Zopi. Piff of the Zoo. Neeb. Vemboy Barovi.
İşte ben buraya yeni taşındım falan desin.
Ineansa.
Ondan sonra birkaç parça bir kıyafet almak için çıktım da çok fazla bir seçenek yok gibisinden böyle konuşuyorlarmış.
Smurgs. Shumba Smurgs Unga. Levite Benu. Fredoy.
Sen buralarda mı oturuyorsun gibi konuşmuşlar.
Asi.
Ondan sonra ne kadar güzel.
Aww.
Al demiş birazcık ses, senin çocuğun var mı, evli misin falan diye sorsun Feride. Yok desin, ben yeni evlendim ama henüz bebeğimiz yok.
Uh.
Ay çok güzel gerçekten. Sana benziyor sanki falan diye böyle birazcık kendi aralarında konuşsunlar.
Lashu. Orbinar.
Ondan sonra Oğuz çok huysuzluk yaptığı için
Fricajene.
e, biz daha fazla kalmayacağız, hani dönelim falan gibisinden böyle vedalaşıp ayrılsınlar sonrasında da.
Zarspa.
Böyle küçük kısaca bir e, karşılaşma yaşasınlar. İkisi de birbirinden habersiz, kim olduklarını bilmeden. Görüşürüz, iyi günler dedi ve Gülcan gitti. Şimdi e, burada da Feride oğlunu sakinleştirmeye çalışıyor. Yani bu bölümde bu şekilde olsun. Sonraki bölümlerde ne olacağını merak ediyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.